AK Parti iktidarı EYT yasasını çıkartmayacak mı? AK Parti iktidarı EYT yasası halen neden, niçin TBMM gündemine getirmiyor? AK Parti iktidarı EYT'lileri seçim öncesi oyalıyor mu? Haberin tamamını izleyiniz, beğenirseniz paylaşınız, YouTube haber kanalımıza yorum ve görüşlerinizi yazınız. Teşekkür ederiz. CHP Grup Başkan Vekili Özgür Özel, TBMM'de emeklilikte yaşa takılanları EYT'yi gündeme getirdi. Anadolu basınının ayakta durabilmesi serbest çalışan gazetecilerin patronu halktır. Serbest çalışan gazeteci olarak hiçbir yere bağı ve yandaşı olmayan Anadolu basınının dijital dünyada da gerçekleri olduğu gibi dile getirebilmesi için dijital dünyada sizlerin manevi desteği gerekli. Anadolu basını olarak yarınlarda da çok daha fazla izleyici kitlelerine ulaşmamız için izlediğiniz videolara beğeni yaparak, izlediğiniz, beğendiğiniz videoları paylaşarak, YouTube kanalımıza ücretsiz abone olarak, bildirim zilini açarak, yeni haber videolardan haberdar olarak ve de izleyerek Anadolu basınına manevi desteğinizi vermiş olursunuz, olacaksınız. Teşekkür ederiz. CHP Grup Başkan Vekili Özgür Özel, EYT'liler 23 yıldır mağdurlar. 21 yılı AK Parti iktidarı olarak size ait. 7 ay önce ancak kabul ettiniz, hala bekletiyorsunuz. Şimdi bu ay sonunda EYT'yi çıkaralım. Mart sonunda maaş alsınlar. Elleri sıcakken o ellerde bizi oy atsınlar. Vallahi EYT'liler 20 yıldır zulüm çekti. Ben hep söylüyorum. Kış geçermiş ama kurt yediği ayazı unutmazmış. Bu EYT'lilerin sizin bu oyunlarına karnı tok. Buna asla izin vermeyecekler dedi.
O sorunu çözdük, bu sorunu çözdük. Hiçbiri çözülmedi. Daha meclise gelecek. Bir kısmı bu hafta EYT ve kadro ne zaman gelirse o zaman çözülecek. Olumlu katkı sağlayacağız.